Sizlerle birlikte e, Brokhaaven bank ya banka soygunu ve ev soygunu yapacağız az e, arkadaşlar. Bunlar çok kolay. Yani çok kolay, hemen de yapabilirsiniz. İlk önce ev soygununa geçelim. İlk önce şuradan bir motorumuzu alalım ve gidelim arkadaşlar. Bir ev bulmamız lazım. Bir de videoya like atmayı unutmayın. Bu serilerin devamını is- istiyorsanız şey, abone olup yorum yazıp ve like atmayı unutmayın. Eğer abone olduysanız bildirimleri de tümünü açmayı unutmayın. Evet bakın mesela bak şurada bir, evet bak. Mesela bu ev. Arkadaşlar hırsızlık ya, yap, yapacağınız eşyalar şu. Birincisi. Birincisi nerede? Evet. Hep ben şurada bir bulayım onu. Neredeydi? Ha. Bakın. Bak, bakın çok önemli. Birincisi yatak. İkincisi bomba. Üç, üçüncüsü de fener. Evet bak bunlar bunlar ol, olmalı. Bakın. Bakın yatak ne işe yarayacak biliyor musun? E, e, evde birisi var mı? Bence yoktur. Bak şurada o olmadı. Şuraya da yapalım. Burada olmadı. Şimdi bakın. Bakın yatağa. Bak yatak şöyle bir gelse. Şuradan olur mu? Olmadı yine. Şuradan yapalım. Böyle yapalım. Ol. Bir dakika bastım. Evet. Şuradan yapalım. Bak mesela tam oluyordu ya. Ha, olmuştu. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi bakın şu yatağa şey yapın. Aha. Bakın ev eve girdiniz. Böyle rahatlıkla girebilirsiniz. Aha. Ha doğru, zaten ev iyiymiş. O zaman hadi şu bank ha, hemen soygunu şey yapalım. İlk önce her ev, e, evde soygun yapalım. Burada bulun bulun bulun. Bir tane şifre gibi bir şey olacak. Ya şifreyi yapmanıza gerek yok. Hemen patlatın geliyor. Ya patlatınca çıkıyor. Aa bakın birisi patlattı mı oraya? Nereye? Aa bakın şuraya. Patla. Boom, bakın içinde paralar çıktı. Bakın. Bakın soygun yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer evimize geçelim arkadaşlar. Ben şuradan bakılacağım.
Şuraya gidelim. Oo. Tam güzel güzel bir evmiş. Ha, tam soymalık. Tam soymalık da olmadı. Şu evin garajından kolay kolay giriliyor mu? Bakalım açık mı kapısı? Açık değil. Niye o yok? O kapı bu mu? Yok hayır, o da değilmiş. Evet, şuraları yapalım. Şuraya bir tane olmalı. Ha oldu mesela bak, pembeli. Pembeli yatak. Evet. Bakın ona da girdik. Mesela şuradan. Heh, tamam girdik. Uy bayağı da güzel. Bak bir fener açalım. Görelim. Hmm. Gidelim. Açalım yine. Bir dakika şöyle. Heh, tamam çok güzel böyle. Bir dakika ama beni görebilirler. E, ev, evin sahibi yok ama. Bilgisayar var. Evet. Hmm, tuvalette var mı? Yok. Tuvalette yok. Şuralarda var mı? Yok. Buralarda da yok. Aa, arkadaşlar her e evde oluyor. Alt katta mı yoksa? Burada mı? Evet burada arkadaşlar. Bence bu. Değil mi? Bomba patla. Hayır, yok hayır. Bu değil. Switch'i açalım. Yok ki. Her evde oluyor ama bu evde kalamıyoruz. Hani şu alt kata bakalım. Bu evde bayağı karanlık ya. Şu ışık. Evet şurada mı? İnşallah buradadır. Burası benim girdiğim yer. Ha, neyse arkadaşlar buradaki evde bulamadık. Başka bir evde bulacağız. İlk önce bir arkadaşlar banka soygununa gidelim artık. Banka soygunu da çok kolay arkadaşlar. Hemencik oluyor. Hemencik. İlk önce şuradan bir arabamızı alalım. Dan. Motor alalım. Motorla gidelim. Şuradan şuraya diyorum. kırk beş. Bu yeter.
Şimdi burada bankayı bulacağız arkadaşlar. Ben bir bankayı, e, bankayı buluyorum ve videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar ve bulduk. Bankayı bulduk. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken çok kolay. Şimdi ne yapacaksınız? Bakın şurada bir yeşil bir tane kart var. Oraya tıklıyorsunuz. Kart aldınız. Gideceksiniz. Evet. Şimdi şu kasayı patlatacaksınız. Yok, yanlış yere patlattık. Olmadı. İsterseniz böyle de girebilirsiniz. Çok kolay canım. Böyle de girebilirsiniz ama banki bankada olmuyor bence. Bence bankada olmuyor. Bombayı yanlış yere koydum. Bu kasada para olacak. Arkadaşlar bayağı bir para var burada. Bu kasada bayağı bir para olacak. Yani bir çanta. Ama yani koymak istemedim. Bir de bomba şu an bir. Evet. Bombayı. Hadi ol. Hah, tamam oldu. Tamam, çok güzel şimdi. Ama yanlış yere koydum. Neyse. Bir dakika bir daha yapayım. Aa, neyse ben bir arkadaşlar sonunda yaptım. Evet. Ama arkadaşlar bunda alarm çalıyor. Bakın burada paralar var. Hemen alıp götürüyorsunuz yani. Bir de kartı da unutmayın. Şunu artık kapatalım. Bakın polis gelebilir belki. Bir dakika. Ne şuraya? Bu da buraya gelsin. Tamam, çok güzel oldu. Kartı. Bakın bir de alarm duruyor. Ve arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Eğer, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ab- abone olmayı unutmayın. E, e, ya şurada bir tane kırmızı buton var ya. Heh, işte ona basacaksınız ve abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz ve like atmak ücretsiz. Her şey ücretsiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere.